Tarih Aşura günü, yeryüzü kerbu bela, arşa dönmüştü zemin, gökyüzüydü Kerbela. İndi alemi imkan, göklerden yeryüzüne, kıpkızıl bir şafağın kan yağan gündüzüne. Binlerce soysuz namert insanlığı unuttu, yetmiş ikiye karşı saf bağlayıp saf tuttu. Binlerce soysuz namert insanlığı unuttu, yetmiş ikiye karşı saf bağlayıp saf tuttu. Bir katliam yaptılar Leyla'nın aşk çölünde, divaneler yıkandı o kutsal kan gölünde. Elem vardı o çölde, toprağın bağrı kandı, dökülen o kanlarla yeryüzü çalkalandı. O derya sahilinde en büyük susuz kurban, kibriya menzilinde şehadete mihriban. Tüm nehirler mahcuptu, gözler Hüseyin'deydi. Fırat'ın yüzü al al, sular kan rengindeydi. Tüm nehirler mahcuptu, gözler Hüseyin'deydi. Fırat'ın yüzü al al, sular kan rengindeydi. Sulara hükmederek koparırdı tufanlar, boğardı zalimleri dökülen masum kanlar. Su yoktu umurunda o hakkın şuurunda, o vuslat mahreminde, o sonsuzluk nurunda. Benlik yok idi onda, oydu vahdet incisi, yürüyordu meydana On dördün beşincisi.
İşte o an yükseldi Zeynep'in nalan sesi, o kurbanlık boğaza koydu Zehra bu sesi. İşte o an yükseldi Zeynep'in nalan sesi, o kurbanlık boğaza koydu Zehra bu sesi.
Bacı kardeş vedası, sarıldılar kol boyun. Müslim'i satan şehir Kufe etmişti oyun. O vedayla başladı Zeynep'in kıyameti, Leyla'yı mecnun etti ayrılık alameti. Yaratılış mülkünde olmuştular aynı can. Vallahi o tabloya divane ehli irfan.
Gökten yere inmişti bir ezadar kafile, yiğitlerin serdarı Ali Haydar ile. Gökten yere inmişti bir ezadar kafile, yiğitlerin serdarı Ali Haydar ile.
Cafer'in kanatları yeniden kanıyordu. Arslan yürekli Hamza Vahuseyna diyordu. Fatıma sızlıyordu, hüzün vardı sesinde. Peygamberle birlikte o veda sahnesinde. Ağlıyordu Cebrail, İsa ve Meryem'le ruh. Zeynep'in okuduğu aşkın mersiyesinde.
Bedir ve Hayber'deki şanlı sancak yükseldi, tek kişilik bir ordu ordulara yöneldi. Bedir ve Hayber'deki Şanlı sancak yükseldi. Tek kişilik bir ordu ordulara yöneldi.
Saldırdı kahramanca, kahramanlık hayrette, yücelik var, hayat var, Hüseyin'i şehadette. O veda sahnesinin yar kokulu şahidi, kainata sığmayan Hüseyin aşkta aşk idi. Kainat sahifesi o gün orada dürüldü. İnsanlığın Hüseyin'i orada öldürüldü.
Aşıklar mest oluyor onun bu vedasına. O giderken ebedi şehadet sehpasına. Aşıklar mest oluyor onun bu vedasına. O giderken ebedi şehadet sehpasına.
Görmemiş böyle veda, aşk denilen o bela, gönüller mekanısın ey mukaddes Kerbela. Görmemiş böyle veda, aşk denilen o bela, gönüller mekanısın ey mukaddes Kerbela. Dökülen o kanlarla yeryüzü çalkalandı. O derya sahilinde en büyük susuz kurban, kibriya menzilinde şehadete mihriban.
Tüm nehirler mahcuptu, gözler Hüseyin'deydi. Fırat'ın yüzü al al, sular kan rengindeydi. Tüm nehirler mahcuptu, gözler Hüseyin'deydi. Fırat'ın Fırat'ın yüzü al al, sular kan rengindeydi.
Sulara hükmederek koparırdı tufanlar, boğardı zalimleri dökülen masum kanlar. Su yoktu umurunda o hakkın şuurunda, o vuslat mahreminde, o sonsuzluk nurunda. Benlik yok idi onda, oydu vahdet incisi, yürüyordu meydana on dördün beşincisi.
İşte o an yükseldi Zeynep'in nalan sesi, o kurbanlık boğaza koydu Zehra bu sesi. İşte o an yükseldi Zeynep'in nalan sesi, o kurbanlık boğaza koydu Zehra bu sesi.
Bacı kardeş vedası, sarıldılar kol boyun. Müslim'i satan şehir, Kufe etmişti oyun. O vedayla başladı Zeynep'in kıyameti, Leyla'yı mecnun etti ayrılık alameti. Yaratılış mülkünde olmuştular aynı can, vallahi o tabloya. Tarih Aşura günü, yeryüzü kerbu bela, arşa dönmüştü zemin, gökyüzüydü Kerbela. İndi alemi imkan, göklerden yeryüzüne, kıpkızıl bir şafağın kan yağan gündüzüne.
Binlerce soysuz namert insanlığı unuttu, yetmiş ikiye karşı saf bağlayıp saf tuttu. Binlerce soysuz namert insanlığı unuttu, yetmiş ikiye karşı Saf bağlayıp saf tuttu.
Bir katliam yaptılar Leyla'nın aşk çölünde, divaneler yıkandı o kutsal kan gölünde. Elem vardı o çölde, toprağın bağrı kandı.
Ancak yükseldi tek kişilik bir ordu, ordulara yöneldi. Bedir ve Hayber'deki şanlı sancak yükseldi. Tek kişilik bir ordu, ordulara yöneldi.
Saldırdı kahramanca, kahramanlık hayrette. Yücelik var, hayat var, Hüseyin'i şehadette. O veda sahnesinin yar kokulu şahidi, kainata sığmayan Hüseyin aşkta aşk idi. Kainat sahifesi o gün orada dürüldü. İnsanlığın Hüseyin'i orada öldürüldü.
Aşıklar mest oluyor onun bu vedasına. O giderken ebedi şehadet sehpasına.
Divane ehli irfan,
Gökten yere inmişti bir ezadar kafile. Yiğitlerin serdarı Ali Haydar ile. Gökten yere inmişti bir ezadar kafile. Yiğitlerin serdarı Ali Haydar ile.
Cafer'in kanatları yeniden kanıyordu. Arslan yürekli Hamza vah Hüseyin'a diyordu. Fatıma sızlıyordu, hüzün vardı sesinde. Peygamberle birlikte O veda sahnesinde ağlıyordu Cebrail, İsa ve Meryem'le ruh, Zeynep'in okuduğu aşkın mersiyesinde.
Bedir ve Hayber'deki şanlı san.